İsmail Saymaz, Suriyeli sahte avukat, sahte pasaport satıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya bakarsak, Esad'ın devrildiği sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana beş yüz elli bin Suriyeli ülkesine geri dönmüş. Yerlikaya, dokuz yılda geri dönen Suriyeli sayısının bir milyon iki yüz doksan bin olduğunu iddia ediyor. Neredeyse hiç Suriyeli kalmadı, diyecek Yerlikaya. Oysa Türkiye, kimi Suriyeliler için suç cenneti olmaya devam ediyor. Misal, Bursa'da yürütülen soruşturmada bir Suriyelinin bırakın dönmeyi, misafir olduğu ülkemizde kendisini avukat diye tanıtarak, sahte Hollanda pasaportu ve sahte Hollanda kimlik kartı sattığı ortaya çıktı. Yine Türkiye'de rüşvetten ceza alan, yabancı terörist savaşçı koduyla sınır dışı edilen bir Suriyeli, kaçak şekilde geri döndüğü Bursa'da hukuk danışmanlığı yapıyor. Bu kadarı Suriye'de bile mümkün değildir herhalde. Kah avukat kah yeminli tercüman. Luay Habbo, ülkesindeki iç savaştan kaçan yüz binlere Suriyeli gibi Türkiye'ye göçüp Bursa'ya yerleşmiş. İ M G bin üç yüz yirmi J P E G. Tekstilde çalışıyor, nakış işçisi. yirmi altı yaşında. Habbo, geçen yıl TikTok'ta gezinirken Selaheddin Almohamad adlı bir Suriyeliye denk geliyor. Kendisini yeminli tercüman, hatta avukat diye tanıtan Almohamad, aslında hiçbiri değil. Yalnızca bir avukatın bürosunu kullanıyor. Adliyelerin önünde veya avukat bürosunda elinde tomar tomar paralarla Arapça videolar çekip yayınlıyor. Türkçesi başlangıç düzeyinde. Buna rağmen Bursa Barosu ile kendisi arasında, çeviri hizmetleri başlıklı bir protokol imzalandığına dair sahte belge ürettiği öne sürülüyor. Vatandaşlık almış değil. Kendisi geçici ikamet izniyle Türkiye'de yaşarken, Suriyelilere Türk vatandaşlığı, hatta Avrupa ülkelerinde vatandaşlık alabileceğini iddia ederek, danışmanlık veriyor. Abdülvahap Şuveyhne adlı bir ortağı var. İ M G bin üç yüz on dokuz J P E G. Sahte Hollanda pasaportu. Almohamad, Habbo'yu da Türk vatandaşlığı temin edebileceği teklifiyle ağına düşürmüş. Habbo, ifadesinde şunları söylüyor, Almohammad'ı TikTok'ta avukatlık yapan biri olarak görmüştüm. Kendisini avukat olarak tanıtması sebebiyle Türk vatandaşlığı alabilmek amacıyla görüşmek istedim. Geçen yıl Haziran'da Bursa'da bir ofise gidiyor. Almohamad, vatandaşlık için Ankara'ya bir belge yollayacağı bahanesiyle üç bin T L eksi dört bin T L alıyor. İ M G bin üç yüz on altı J P E G. İki hafta sonra Habbo'yu arayarak, Avrupa'da bir ülkeden de vatandaşlık alabiliriz, diyor ve on iki bin euro istiyor. on bir bin euroda el sıkışıyorlar. Habbo, peşinat olarak elli gram altın ve bin euro veriyor. Aylar geçiyor. Habbo, pasaportun neden geciktiğini soruyor. Almohamad, mahkemenin onaylaması gerekiyor, diye yanıt vererek, Habbo'yu oyalıyor.
dört ay sonra Habbo'ya sahte Hollanda pasaportu ve oturum belgesi ile sahte Hollanda kimlik kartı veriyor. Ancak, mahkeme tarafından onaylanmadığı için belgelerin geçerliliği yok diye yalan söylüyor. İ M G bin üç yüz on beş J P E G. Haftalar geçiyor, bir gelişme olmuyor. Habbo, parasını istiyor. Almohamad, o zaman pasaportu ve kimliği geri ver, diyor. Habbo, suç duyurusunda bulununca tehditler başlıyor. Almohamad, Bursa Göç İdaresi Müdürü Haşim Özcan'ın adını kullanarak, Habbo'yu Suriye'ye göndertmekle tehdit ediyor. Habbo, şikayetçi oluyor. Elindeki sahte pasaportu teslim ediyor. Bursa dokuzuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tazminat davası açıyor. Almohamad, ifadesini değiştirmediği takdirde Suriye'de yaşayan babasına zarar vereceklerini söyleyerek, Habbo'yu tehdit ediyor. Habbo, geri adım atmıyor. on dokuz Kasım'da iki tarafın avukatları buluşuyor. Almohamad, yedi yüz doksan bin T L ödemek zorunda kalıyor. Habbo, bir gün sonra Bursa Emniyetine giderek, diğer şüpheli yönünden ifade veriyor. G seksen yedi kodlu hukuk danışmanı. Bu kişi Suriyeli Hanan Al-Abdullah Alsamo. kırk yedi yaşındaki Alsamo, aynı avukatlık bürosunu kullanıyor. Alsamo, on iki Ekim iki bin yirmi üçte kişisel verileri, hukuka aykırı olarak ele geçirmek veya yaymak, rüşvet suçlarından tutuklanmış. Osman Gazi İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde iki görevliye Suriyelilere erken randevu ayarlamaları karşılığında rüşvet verdiği iddia ediliyor. Yenişehir Kadın Kapalı Cezaevi de tutuklu kalmış. Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan ve beş ay sonra tahliye edilen Alsamo, Bursa Geri Gönderme Merkezi'ne gönderiliyor. Ve hemen sınır dışı ediliyor. Hakkında G seksen yedi kodu uygulanıyor. Yani, yabancı terörist savaşçı kodu veriliyor. Nasıl başardıysa kaçak yollarla Türkiye'ye dönüyor. Bu arada, rüşvet vermekten üç yıl dört ay hapis cezası alıyor. Dosyası halen Bursa Bölge Adliye Mahkemesi'nde sürüyor. Daha da enteresan olan şu, Alsamo'da avukatlık bürosunda kaçak olarak çalışıp iş takibine başlıyor. Kendisini hukuk danışmanı olarak tanıtıyor. O da TikTok'ta yayın yapıp tomar romar paralarla pozlar veriyor. Bu videoları paylaşıp, kazandığımız davalar, diye tanıtım yapıyor. İ M G bin üç yüz on üç J P E G. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı, Dolandırıcılık Büro Amirliği'ne yazdığı talimatta, sahte pasaportun incelenmesini, TikTok hesaplarında araştırma yapılmasını, Almohamad ve Alsamo'nun ifadelerini alınmasını istedi. Yakalanabilmiş değiller. Kim bilir, belki de Bakan Yerlikaya'nın Suriye'ye döndüğünü iddia ettiği beş yüz elli bin kişi arasındadırlar.